Ay burada çok kilolu çıkmışım. Hemen bir şoplayayım şunu. Biraz da boyumu uzatayım. Evet. Dur bir de kızlara atayım şunu. Heh, hiçbir şop olduğunu anlamadı. Biz de işte böyle profesyonel şopçuyuz be hayatım. Şimdi Instagram'a atabilirim. Ay bunların hepsi bulanık bulanık çıkmış. Beni nasıl çekmiş ya? Resmen beni kıskanıyor bu. Ben seni böyle mi çekiyorum? Ben seni 500 kere çekiyorum. Sen beni bulanık çekiyorsun ama. Bir de diyor ki çok güzel oldu. Gerizekalı. Ele pozlara bak hele. Herkes de kendini bir star sanıyor be kardeşim. Elinde Starbucks bardağıyla blogger pozu veren kızlar için lahmacun yerken fotoğraf atan kızları üzdünüz be. Hey gidi. Şu güzelliğe bak. Yerim kendimi ya. Maşallah.
Ay burada da efsane çıkmışım. Bu da harika. Ay bunların hepsini atacağım, hepsini.
Yemeyeceğim ben bunu. Başka bir şey yiyeceğim. Ne yesem, ne içsem acaba? Bakar mısınız? Buyurun hanımefendi. Ben bir kola alayım. Yok vazgeçtim. Bir Türk kahvesi. Ben bolognese soslu makarna alayım. Ya ben Kayseri mantısı alayım. Espresso alayım. Vazgeçtim. Ben çilekli smoothie alayım. Ben karamel frappe alayım. Ya ben hiçbir şey istemiyorum ki. Niye bunlar bana bir şey istiyor musun diye soruyorlar. Hiçbir şey istemiyorum ben. Kimse anlamıyor beni.
Evet, nar ekşi Osman. Nar ekşi limon. Poşeti açar mısınız? Poşeti açalım. Poşeti açalım. Abi siz?
Abi bir tane normal.
Limon. Ay bu çok fena kokuyor. Ay bana bir şeyler oluyor. Ben nasıl evleneceğim ya? Yok ya, yapamayacağım. Dışarıdan söyleyeyim bari. Ben bir tane tavuk sezar salata alabilir miyim? Ama bol limonlu olsun. Yanıyor bu! Anne bir şeyler oluyor, ben bütün dediklerini yaptım. Yanıyor bu! Çok korkuyorum anne. Nerede hata yaptım ki acaba? Oh! Mis gibi kokuyor be, mis gibi. Eve pizza söyleyen kızlar için kuru fasulye pilav yapan kızları üzdünüz be. Hey gidi! Ay çok güzel bir patates püresi yapacağım. Çok güzel olacak. Ay herkes parmaklarını yiyecek. <gasps> Gerçekten elimi kestim. Gerçekten elimi kestim. Yemin ederim elimi kestim.
Who can make the best emoji face? Here we go.
Moruk ne haber?
Kızım sorma, sabahtan beri bir kriz bir kriz.
Ay bir dakika tahmin edeyim.
Momonti filtresi.
Ah bir dakika, senin elin ayağın atıyor kızım, damarın atıyor.
Atar tabi, atar tabi. İçemedim gram sabahtan beri.
Abi fuck school fuck life falan şu an var ya.
Yes fuck system. Ne yapıyoruz şu an?
Berkecanları arıyoruz.
Aynen moruk, arıyoruz, gidiyoruz ve içiyoruz dibine kadar. Sabahlar olmasın.
Gidelim şu an Moda sahile.
Aynen, baksana bir şey eğitim sistemi falan oldu artık.
Abi ya bir şey söyleyeyim, eğitim sistemi ben de anlamıyorum abi.
Kız sen daha 2 gün önce bana o kızı kötüleyip beni gazlayıp gazlayıp kızdan nefret ettirmiyor muydun? Şöyle kız böyle kız demiyor muydun? Ne oldu kız? Kız yılan. Gitmişsin kızla 1500 tane story paylaşmışsın. Seni gidi leşko. Seni gidi ikiyüzlü. Seni gidi yılan. Kuyruklu yılan. Mikrop. Bir de yazmış en iyi arkadaşım diye. Gudubet.
Ya 4 saattir WhatsApp'a girmedi. Ya niye açmıyor? Var ya ben bir yerlerde şu an çok pis aldatılıyorum. Ben bunu şu an çok pis hissediyorum. Ama ben bunu yanınıza bırakmam. Ben bulurum o kızı. Burnundan getireceğim lan çocuk senin. Her şey ortada zaten. 4 saat. Bu ne hız kardeşim ya? Adamdaki hız hızlı ve öfkeli de bile yok. Görürsün lan sen. Ana arıyor. Sen neden WhatsApp'a 4 saattir girmiyorsun ve aramalarıma cevap vermiyorsun? Uyuyor muydun? Sen uyuyor muydun? Ya aşkım. Sen yerim yerim var ya. Ya ben seni çok özledim, ben seni çok seviyorum aşkım. Sen beni ne kadar çok seviyorsun anlatsana biraz. Ya. Hiç de uykum yok ya. Biraz PUBG oynayayım bari. Ay arkamdan 3 kişi geliyor. Çıkın önümden. Kim bayılttı beni ya? Şu oyunu oynamaktan uyuyamıyorum ya. Uyuyamıyorum. Ne yapıyordur acaba şu an? Ya. O da beni düşünüyor mudur acaba? Acaba uyudu mu? Beni özlemiş midir acaba?
Ya sürekli çevrim içi oluyor ve bana yazmıyor. Şey yazayım mı? Uyudun mu? Bence çok yaratıcı falan. Belki cevap verir. Ya da şey, bir fotoğraf atayım. Ben uyumadım da falan derim. Ay aşık mı oluyorum ne?
Ya bütün sülalemi bile stokladım. Gereksiz akrabalarımı bile stokladım. Ya ben 2 saat önce uyuyacaktım. Saat olmuş 4. Instagram mahvettin beni ya. Kim nerede, ne yemiş, ne giymiş, nereye gitmiş. Kafayı yiyeceğim artık ya, kafayı yiyeceğim. Uyuyamıyorum.
Arkadaşlar şu highlighter'ımın güzelliği.
Kanka bir su getirsene ya.
Getirsene. Senin elin kolun yok mu? Git git ağlar. Defol. Bir de bir şey söyleyeyim mi?
Kanka ya. Valla 2 dakika getir ya su. Allah'ın seversen.
Bak. Bak senin ömrünü sıkarım çocuk. Çocuk, çocuk senin elin ayağın yok mu? Hadi lan. Yürü git lan benim evimden. Kalk lan. Kalk.
Kanka.
Defol git lan. Hadi. Hadi.
Ama şimdi şöyle.
Hizmetçin miyim ben senin ya? Yürü git defol.
Kanka ölmezsin lan.
Lan sen ölmezsin kendin alırsan. Defol. Hadi. Hadi. Bir daha da gelme. Oh be. Bakar mısınız? 2 tane kahve alabilir miyiz?
Biz iki tane çay alalım.
Biz 2 tane kahve alalım.
Sen çay getir dostum.
Kahve alalım biz.
Çay. Çok acıktım.
O zaman Burger King'e gidelim hadi.
McDonald's'a gidelim zaten burada.
Ama ben McDonald's sevmiyorum.
Ben McDonald's seviyorum.
Burger King'in patatesleri daha güzel.
Buranın patatesleri daha güzel. Bak dene. Gel. Gel gel.
<laughs> Ama ben...
Bu bak bir dene. Dene sen.
Ya ne kadar tatlılar ya. Balık alalım.
Hamsterlara bak, onlar daha tatlı. Baksana ne güzel koşuyor.
Ama balık da çok tatlı. Bak şunlara.
Kendi kendine yüzüyorlar sadece. Baksana bunları eline alıp sevebilirsin en azından. Hamster o.
Ama ben balık istiyorum. Akşam rap konserine bilet aldım.
Ben rap sevmiyorum. Rock konserine bilet aldım. Rock konserine gidiyoruz akşam.
Ama ben de rock sevmiyorum.
Olsun, belki bugün seversin. Gel bir deneyelim.
Ama ben de bilet aldım.
Bir sonrakine artık.
%100 neşe var alayına bam bam. Selam bebek mugo ben kelebek gibi gibi sözlere no gerek. Kızı gören diyor bir foto çekilecek. Hastası olanlar tedavi edilecek. Olmadı yapamadım sevemedim özledim sevdim desem bile.
Sana aşığım biliyorsun değil mi? <laughs> İnsan seni seviyorum der.
Seni seviyorum.
Yeah!
Habere bak ya. Vücudumdan maddeye rastlamış. Sen benim vücuduma nerede rastladın? Nerede rastladın vücuduma? Sapık.
Sağlıklı bir yaşam için muz yiyin. Muz sağlığa çok iyi gelir. Cildi gençleştirir, güzelleştirir. Muz her şeye iyi gelir. Muz yiyin.
Oh be! Sonunda tatil. Çalışmak yok, sınav yok, dırdır yok, okul yok. Netflix var. Şimdi 20 tane dizi izleyeceğim ve hepsini bitireceğim. Hazırım ben aşko. Birazdan çıkarım. Ay evet, bugün çok eğleneceğiz. Girl power.
Ne dışarı çıkması? Bugün temizlik günü. Salon toplanacak, banyo toplanacak.
Anne tatil günü ne temizliği ya?
Kalk kız çabuk. Hala oturuyor hala.
Tatilde de rahat yok. Ben gelemiyorum aşko. Temizlik yapacakmışız çünkü. Tamam geliyorum.
Şimdi herkes gezerken ben burada ders çalışıyorum. Neden? Çünkü ben okul birincisiyim. <laughs> Zaten sınavda da size soracaklar nereleri gezdiniz diye. <laughs> İşte o zaman göreceğim ben sizi. Yine ya, yine kalkıyoruz anasını satayım ya. Yine erken kalkıyorum ya. Bugün tatil lan. Bugün tatil, okul mokul yok. Ben niye bu alarmı kurdum acaba ya?
Kanka geçen bizim semte yeni biri gelmiş. Hayırdır lan dedim, sen kimsin lan dedim. Dedi ben buralarda yeniyim. Bak dedim, o ayağını denk al. Senin kafanı duvara sürte sürte kıvılcım çıkartırım dedim. Senin ıı sıkarım dedim. Seni bir yapıştırdım mıydı sümsüğünü çıkarırım bak dedim. O ayak yani, anlıyor musun?
Kanka sen böyle atarlanıyorsun da Burak geliyor.
Ha?
Kapıya bak.
Burak. Merhaba Burak, hoş geldin. Merhaba. Nasılsın?